Merhabalar, ben Simge Sarıkaya. Karşılaştırmalı Dilbilim ve Uygulamalı Yabancı Diller iki bin on üç yılı mezunuyum. Bu bölümü seçmemdeki en büyük sebeplerden birisi e, ders programını incelediğimde e, karşıma çıkan sadece edebiyat, e, edebiyat alanlarında uzmanlaşmaktan da öte dil bilimin alanlarına da iniyor oluşu ve aynı zamanda İspanyolcayı da e, son iki senede odaklanarak öğreniyor, e, öğretiyor oluşuydu bölümün. E, bölüme girerken öğretmen olmak ya da çevirmen olmak gibi e, bir amacım yoktu açıkçası, herkesin aksine. E, zaten e, sektör olarak da şu anda müzik sektöründe çalışıyorum baktığınızda. E, eğitim döneminden bahsetmek gerekirse eğer, İlk iki sene daha ağırlıklı olarak Fransızcayı öğrendiğimiz e, ve Fransız kültürünü öğrendiğimiz bir e, iki sene geçiriyoruz. Sonrasında ise artık edebiyat ve dil bilim alanlarında uzmanlaşıyor, uzmanlaşmaya başlıyoruz. E, ben bir edebiyat aşığı olarak dil bilimin benim bu kadar ilgimi çekeceğini hiç tahmin etmemiştim. Eminim hani ilk başta hayal ettiğinizden çok daha farklı e, içeride dersler alıyor olacaksınız. Aynı zamanda eğitmenler de Türk ve Fransız gerçekten değerli isimler. Ee, bu bölümün e, aslında hayatıma en büyük kattığı şeylerden biri e, kültürel olarak sizi gerçekten besleyen bir bölüm. Hayatınızın her alanında e, sadece iş hayatınızda kullanacağınız bilgiler değil, gerçekten hayatınızın her alanında e, size bir perspektif kazandırıyor e, oluşu. Şu an yaptığım e, işten bahsetmek gerekirse de e, dünyanın sayılı müzik şirketlerinden, plak şirketlerinden daha doğrusu birinde marka işbirlikleri departmanında çalışıyorum. E, bölümünün bunda katkısı ne? Hani ilgisiz gibi görünüyor olabilir ama aslında Fransız eğitim sisteminin e, normal senelerdir aldığımız bu Türk eğitim sisteminden ya da belki hani Amerikan eğitim sistemiyle de gelmiş olabilirsiniz. E, bunlardan çok büyük bir farklılığı var aslında. Size bir metodoloji öğretiyor. E, kafanızdaki fikirleri, argümanları nasıl sunmanız gerektiğini öğretiyor. Benim iş hayatımda gerçekten e, çok işime yarayan bir e, öğreti oldu. Hayatımın her alanında söyleyeceğim fikri beraberinde nasıl desteklemem gerektiğini, nasıl bir planla e, organize etmem gerektiğini e, aslında bu bölümde öğrendim.
E, umarım e, bölümü seçersiniz ve güzel, mutlu bir e, altı sene geçirirsiniz.